Hikayenin adı, Ters Dua. Gece saat 3:17. İstanbul'un yorgun mahallelerinden birinde, eski bir camide yalnız başına oturan İmam Rauf, her zamanki gece duasını okumaktaydı. 62 yaşındaki Rauf, 40 yıldır bu mesleği yapıyordu ve Allah'a olan bağlılığı, çevresindekilerce takdir edilirdi. Fakat son bir haftadır huzuru kaçmıştı. Dualar sırasında, kendi sesine karışan başka bir ses işitiyordu, hafif, derinden ve hırıltılı. Başta yaşlılık, yorgunluk ya da cinli vesvese zannetmişti. Ama ses kesilmiyordu. Her gece artan bu tını, kelimeleri bozuyor, bazı ayetlerde harflerin yerleri değişiyordu. Ve Rauf fark etti ki, kendi ağzından çıkan kelimeler, bildiği dualar değildi. O gece, şeytanın en çok dolaştığı vakit olan 3'ten sonra, bilinçsizce ağzından dökülen kelimeler şöyleydi. Ve lakin limen la yeşhedû nur, le enne hak ez zulüm. Bu Arapça değildi. Bu Kur'an'dan değildi. Ve bu insan sesi de değildi. Karanlık bir uğultu odayı sardı. Avizedeki lambalar birer birer patladı. Rauf yerinden kalkmak istedi ama kasları donmuştu. Mihrabın taş döşemelerinde bir gölge kıpırdadı. İnsan şeklindeydi ama kolu üç dirsekliydi, boynu eğriydi ve başında sarık değil kıvrılan bir dil vardı. Rauf'un kalbi öyle bir atmaya başladı ki göğsü sanki yırtılacak gibiydi. Gölge konuştu. Sen okudun, kilidi açtın, şimdi dua değil, çağrı zamanıdır. Ertesi gün, sabah namazına gelen cemaatten birkaç kişi, camide tuhaf bir koku ve yanmış elektrik kabloları buldu. Ama Rauf ortalarda yoktu. Yalnızca minberin arkasına yazılmış şu not vardı. Dua zannedip cehennemi çağırmayın. Dilinizi bilmediğiniz dilde kullanmayın. Bu artık benim dilim değil. Aramaya çıkanlar arasında müezzin Yusuf, genç Hafız Ali ve cami cemaati üyesi Mahir amca vardı. Öğleye kadar Rauf'tan iz yoktu. Ama akşam ezanı yaklaştığında, caminin avlusundaki eski kuyunun içinden gelen Kur'an sesini duydular. Ama bu ses garipti. Kur'an değildi, harfler yersizdi, aykırıydı. Müezzin Yusuf aşağı inmeye karar verdi. İp bağladılar. Yusuf indi ve indiği anda çığlığı gökyüzünü yardı. Geri çektiler ama gelen Yusuf değildi. Gelen, Yusuf'un kıyafetlerine sarılı boynuzlu, gözsüz ve ters yüzlü bir varlıktı. Üzerinden çıkan ses kaydında sadece bir şey netti. Elif, Lem, Cin. Korku yayılmaya başladı. Camide toplu halde dua okunacağı gece, yaşlı Mahir amca aniden kıbleye dönüp secdeye kapandı ve kıpırdamadı.
Dakikalar geçti. Kimse kaldırmaya cesaret edemedi. Hafız Ali yaklaştı, omzuna dokundu. Ama Mahir'in yüzü, arkaya dönmüş haldeydi. Gözleri alnının altında, ağzı ense kökündeydi. Biri çığlık attı. Dualar ters dönüyor. Bu camide okunan her şey cehenneme gidiyor. İmam Rauf'un ne yaptığı artık anlaşılıyordu. Farkında olmadan, yanlış okuduğu zikirlerle cehennemin öncesini, Zırrab alemini çağırmıştı. Bu alemde insanlar değil, kaybolmuş ruhlar vardı. Duaların gücü orada da vardı ama ters etki yaratıyordu. Yani her zikir, bir varlık çağırıyordu. Her dua, bir kapı açıyordu. Ve her harf, birinin etini ters çeviriyordu. Hafız Ali, Mahir amcanın cenazesinde hala titriyordu. Yaşlı adamın yüzü, ölü bedeninden çok daha fazla şey anlatıyordu. O çarpık yüz ifadesi, onun son anlarında neyle karşılaştığını belli ediyordu. Bir dua değil, bir emir duymuştu. Ali, eve gittiğinde kapıyı kilitledi. Camiye dair her şeyi unutmak istedi. Ama olmadı. Gece yarısı, duvarlardan bir fısıltı yükseldi. Yatazal, mukkarin, istaharum. Fısıltı değil bu. Bu, o aleme ait bir kelimeydi. Aralardan çıkan uğultu ise bir insan sesi değil, göğüs kafesi içinden konuşan birinin sesi gibiydi. Ali ayağa fırladı. Dışarı çıkmak istedi. Pencereden baktı. Apartmandaki tüm ışıklar kapalıydı. Ama herkes uyanıktı. Balkonlarda insanlar vardı. Ama hareketsiz. Hepsi kıbleye değil, tersine dönüktü. Ve hepsinin ağzı kıpırdıyordu. Sessizce. Ama aynı anda. Ters dua okuyorlardı. Ali, panikle dedesinden kalan eski kitaplara koştu. Aralarında bir muska buldu. Yıllar önce hiç açmadığı, garip sembollerle dolu, Arapçaya benzer ama anlaşılmaz yazılar içeren bir sayfa. Muskanın en altında şu yazılıydı. Duanın tersini okursan, dua senin aleyhine hüküm verir. Fatiha'nın harflerini say, eğer bir tanesi eksik okunursa, seni okuyan sayar. Ali hemen Fatiha suresini okumaya başladı. Ama her defasında bir harf kayboluyordu. İlk satırda, Rahman kelimesindeki R silindi. İkincide, din kelimesindeki D. Sonra, sadece boşluk kalana dek her şey silindi. Ve sessizlik çöktü. O anda, odasındaki aynada hareket eden bir şey gördü. Ali'nin arkasında biri vardı. Ama döndüğünde kimse yoktu. Aynaya tekrar baktı. Aynada kendi yüzü yoktu. Sadece dilinden sarkan bir tesbih ve kanla yazılmış şu cümle vardı.
Sen artık dua değil, lanetsin. O gece şehirde 17 kişi, uykuda gözlerini kaybetti. Gerçek anlamda değil, göz küreleri içlerinde kaldı. Göz kapaklarının altında fısıldayan bir varlık vardı. Sabaha karşı İstanbul'da 3 farklı camide aynı anda ters ezan okundu. Kimse mikrofonu kullanmamıştı. Ama camilerin içinden çıkan kayıtlar tek bir cümlede birleşiyordu. Dua edilen yerde değil, unutulan yerde yaşarız. Ali, artık konuşamıyordu. Sabah sesi gitmişti. Ama zihninde, her 33 saniyede bir yankılanan bir cümle vardı. La teselni, el harfü min de edem. Bana sorma. Harfler kanla mühürlendi. Evinin duvarlarından kan sızmaya başladı. Ama bu kan, normal değildi. İçinde küçük hareket eden harfler vardı. Her biri kıvrılıyor, birleşiyor ve bir cümle oluşturuyordu. Sen okuyorsun diye biz geldik. Ali bir çığlık attı. Ama sesi çıkmadı. Çünkü dili artık kendi kontrolünde değildi. Dilinin ucunda küçük, siyah bir yaratık vardı. Gözleri yoktu. Ama gülümsüyordu. Ve konuşmaya başladı. Ali, sen artık dua edemezsin. Çünkü artık duasın sen. Ve okunma sırası sende. Camiye geri dönmeye karar verdi. Orada başladığı şeyi orada bitirecekti. Ama cami, artık bir ibadethane değil, bir çağrı merkezine dönüşmüştü. Ters yazılmış ayetler duvarlara kazınmıştı. Mihraptan başsız bir imam dua okuyordu. Ama dua, gerçeği değiştiriyordu. Söylediği her cümlede bir insan ya ölüyordu ya da şekil değiştiriyordu. Rauf oradaydı. Ama gözleri yoktu. Sadece şunu fısıldadı. Allah affetsin, ben duaları ters çevirdim. Şimdi herkes tersine dönüyor. Dünya kıbleyi kaybetti. Ali son bir kez, Fatiha'yı okumaya çalıştı. Ama ağzından şu kelimeler çıktı. Ettin, ve zeytün, ve rek, ve cin. Ağzından bir varlık çıktı. Dili yoktu, ama adı vardı. Zırrab. O, duaların çarpıtılmış yankısıydı. İnsanlara değil, unutulmuş dualara ibadet eden bir şeydi. Şehir sustu. Cami kapandı. Gökten ezan değil, çığlık inmeye başladı. Ve son olarak, İstanbul'un dört bir yanında sabah ezanı yerine şu ses duyuldu. Ters dua edenin duası kabul olur. Ama karşılığı, insan olamaz. Ters dua, burada sona erdi. Ama açtığı kapılar sonsuza dek açık kalacak. Son.